Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş ile birlikteyim. Bugün G T A beşte hikaye modu yapacağız. Arkadaşlar hiçbir videomda hiç bu zamana kadar G T A beşi oynamamıştım. Ee, sizlerle birlikte bu sefer de G T A beş deneyimleyelim dedim. İsterseniz sizlerle birlikte oyuna geçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Franklin'in evi. Franklin'in standart evi. Bizim eşimiz mi oluyordu bu ya? Vallahi bilmiyorum bunun kim olduğunu. Oh püf, eğer bu kadar basit olsaydı kardeşim. Boş boş kelimeler. Neyse biz bir çıkalım bakalım. Hikaye ne durumda? Hikaye ilk kez şu an giriyorum videoyla birlikte. Ee, bir dakika. <laughs> Oy-, oyunu unutmuşum. Pek oynamadım zaten. Şu haritayı bir inceleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Görevimiz ne bu arada hiçbir fikrim yok. E, Franklin mi Michael'da mı görev bilmiyorum. Zaten e, Trevor'a hiç gelmedim. Bakalım. Michael'da galiba. E, Trevor'da hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar G T A Online'a girmedim. Acil bir, yani hızlı şekilde videoya girdiğim için G T A Online'da bir saatte anca yükleniyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. G T A Online yüklenmesi o kadar zor ki. Evet. G T A beş havası gerçekten çok güzel ya.
Thank you, Michael.
Harika harika bu oyun yani.
Awkward as always.
Teşekkürler Michael.
Not as awkward as the sex.
I really wouldn't remember.
Gerçekten hatırlamadım.
Bye now.
Şimdi gitmem gerek diyor. I don't remember. Evet. Bakalım yüreğimiz nerelerde? Galiba şuraya gideceğiz. Yabancılar ve kaçıklar. Bakalım hadi basalım. Arabamız var mı buralarda abi? Ben en son bir transporter tipi bir araçla bir görev yapmıştım ama bu da benim araba orada. Bakalım şu yabancılar ve kaçıklara gidelim. Soru işareti olan yere. Tabanca dursun. Çekilin ula. Bunu yersiniz. <laughs> Bas. Lan bastırdım gidiyorum. Şuradan dönelim. Vallahi ben bayağı bir kaptırdım. Ya bu arada G T A beşte bu şekilde araba sürmesi çok hoşuma gidiyor. Hadi biraz usta sürüş yapalım. Çekil kardeşim çekil. Kırmızı ışıkta geçiyorum. Ama usta bir şekilde. Arada fark var. Çekil. Evet şuradan bir alır mıyız yanı? Yan vermedim çünkü el freni kullanmadım. Mouse'dan elimi çekiyorum şu an. Başka türlü olmuyor. Bas bas bas, hemen gitmem lazım. Lan çekil, ağzına tüküreyim senin. Neredesin lan sen? Oğlum sen, sen utanmıyor musun lan? Kaç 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 kaç. Ağzına tüküreyim. <laughs> Polis taktı peşimize. Bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Allah, ileride de polis var. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ay ağzınıza tüküreyim sizin. Arabayı mahvettiler bu arada.
Araba mahvoldu. Neyse az kaldı hadi. İnşallah hemen atlatırız. Arkadaşlar bir yere olmazsa bir yere girip atlatmaya çalışacağım. Bu polis daha atla, bu polisi atlatamayacağımı biliyorum. Şunu geç. Ah hadi be. Anladık polis departmanı bir sus ya. Allah iyi oldu. Geçemiyordum başka türlü orada. Şunu öldürüp şuraya saklanmam lazım bir yere. Bir yere gireceğim. Geliyorsunuz mu lan? Sıyır. Bir yere saklanmam lazım. Çekilin. Polislerin hepsi bastı ki nasıl saklanacağım? Ne ayaksınız lan? Adamlar kolay kolay ölmüyor ölseler. Arkadaşlar bir yere girip hemen kaçmam lazım. Böyle olmaz. Kafana sıkayım da gör şimdi. Çıksana lan. Ha? Ne oldu? Hala nerede olduğumuz belli oluyor çünkü çok kötü duruma düştüm ya. Buradan hayatta kaçamam ben. Benim ağzım edecekler burada. Ne durumdayız ki? Teker gitmeden ben kaçayım arkadaşlar. Teker gidecek. Hatta gitmiş bile olabilir. Duymadım. Şuradan kaçacağım da. Çamur burası. Daha ağzına tüküreyim böyle gerçekçiliğim. Dur ya. Sal oyun bir sal. Oluyor oyun bir sal. Daha yeni girdim. Ölüp de tekrar mı başlasam ne yapsam? Buradan kaç. Teker gitti herhalde. Evet. Tekerler mahvolmuş. Çekil lan. Git. Polisler bizim ağzımıza sıçacak. Benim bir yere saklanmam lazım arkadaşlar. Çok kötü durumdayız. İn abi arabadan in. Böyle olmaz. Kesinlikle böyle hiçbir şekilde olmaz. Michael ne hallere düştün ya. Valla bunu istemiyordum da. Daha vurulmadık da. Vurulmuşuz herhalde biraz. Öleceğiz. Böyle giderse öleceğiz. Böyle giderse kesin öleceğiz.
Burası nereye gidiyor bilmiyorum valla. Kaçacak bir yer bulurum belki diye gidiyorum da. Yok arkadaşlar, kapana kısıldım. Vurulacağım böyle gidersen. Atla lan. <laughs> Kafa üstü düştüm, geberdim ya. Abi kurtul bundan. Vallahi göreve girelim arkadaşlar, böyle olmaz. Rezalet. Çok kötü. İğrenç bir durum. Göreve gidelim hemen. Vallahi boş boş gezindik. Ne güzel güzel göreve gidecekti. Boş boşuna vurdum o adamı ya. Vallahi orada o adam boş boşuna vurdum. Kaza yaptığım zaman salak gibi iş yaptım. Görev başlatmayayım. Franklin olarak gelmesi.
Treat you real nice.
E o zaman Franklin olarak gelelim kardeşim, başka türlü olmaz. Gel geldim.
Ain't nothing wrong with me, nigga.
Benim hiçbir şey yok. Zenci kahretsin.
Well, your ass don't look too good. Where the fuck is J B?
Uzak.
Smoking?
And what about you?
I mean, you know, I quit. <laughs> You know what I'm saying? Almost.
Yeah, whatever.
J B, look, J B gonna lose everything. He gonna lose the house, you know what I'm saying, the business, everything. And you his cousin, nigga, you said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
Look, it's easy. If J B can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit.
All right, then. Shit.
Shit, everything.
Evet, bir görevimiz arkadaşlar, hemen bir gidelim.
Quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
Sonayı bekle. Bu mu binecek ha?
All right, shit, where we going?
Bu binecekmiş.
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Tamam, şöyle sürelim artık.
Oh, man, how did I get dragged into this?
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Çekil ulan. Yola güzelden çarpıyordum.
Your ass must be high or something.
Son anda.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl.
Şuraya. Buraya dönüp de buraya çarpılırım şimdi ya.
There's J B's truck.
Oo.
Let's go bring the cha-ching, homie.
Kardeşim. Binelim şu kamyona hadi. Bin abicim. Bin şu kamyona. Tonya bin.
We got five oh on us, nigga.
Bak. Aa, zaten ben mi yaptım ama sor. Aa, şükürler olsun kapı varmış. Hadi bakayım kardeşim. Bas bas, inşallah gelemez hiçbir polis. İnşallah vallahi bundan hiçbir şekilde kaçamayız. Hiçbir şansımız yok. İnşallah polisler peşinden gelmiyordur. Gelmeyecektir. Bunun kornası da yok herhalde.
Oh, hell.
Eyvah polis.
Arkadaşlar aha şükür. Oh şükürler olsun ki döndü var ya, dönmeseydi çok sıkıntıydı ya. İnşallah giderler abi ya. Hatta. Kardeşim hadi bir gidin Allah aşkına bir gidin. İnşallah giderler. Şuraya girelim biraz. Birazcık şurada duralım da.
Jerk off and play video games rather than
Buradan bizi pek kimse göremez.
I'm spiritual advisor and
A bucket. This one should be easy.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Sonra korna yok bu araçta. <clears throat>
His loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
Sugar.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you?
Lütfen müsaade. Oh, kamera gerçekten böyle çeksen var ya.
Not how we do it here, Cheryl.
Adam umurumda bile değil.
The circle of life, that's the circle of
Adama sürterek geçtim bu arada.
You hear me, Cheryl?
Arka nasıl gözüküyor? İyi.
You hear me? Come on. Keep reaching for the heavens, and when you get there, be careful, as there's no oxygen in the heavens, in the
Şuradan direkt dönsek olur herhalde.
you will die.
Güzel. Ya oğlum çekil, kornam da yok ya, çekil. Kesin çekil. Yol çok mu ya? Bu ne? Gelmişiz şükür. Şu yolun sonu da İnşallah güzelce biter artık. Çok uzadı ya. Çok uzadı kardeşim. Çekilin lan. Yürü git. Yeter artık. Yeter artık. Uykum geldi. <laughs> Yoruldum.
Okay, I've seen J B do this a hundred times.
Neresi?
Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
He, şu araç. Tamam. L shift L C T R L. Hmm.
All right, baby. Back it up nice.
İndireceğiz. Kaldırınca takılacak galiba. Hadi bakalım. İndir.
Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Şükür.
Man, this was not how I saw my day going.
Tamam. Tamam kardeşim. Gidelim. <laughs> Arabaya ben sürükle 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 götürüyoruz. Normal çekme işlemi böyleyse sıkıntı. <laughs> Arabanın tamponu mahvoldu. Tamponun sökülüp düşmesi lazım şu an.
So I ain't seen you around the hood much.
Bas.
I've been trying to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Aman bak kardeşim. Üstüme gelmeyin.
Oh, nigga got airs now.
Zaten zar zor gidiyor arkadaki araç.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
Çıkmasın. Çarpmayın lan. Dur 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 dur. Hey.
And I remember you and J B before y'all was dope heads.
Yavaş.
Shit changes.
You the one all turfed up. J B smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
For real.
Durun, sakın geçmeyin. Işık yanmadı zaten.
'Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
Sıkıntı yok şükür.
And looking damn fine doing it too, baby.
Kesin. Kornası var ama tek basınca ötmüyor. Şuna bak, rezalet. Şu an duyuyor musun? Duymuyorum bak. Şimdi nasıl ses çıkıyor? Daha yeni fark ettim vallahi.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Kardeşim şimdi bunu buraya sokacağız mı?
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
İçeri bırakacağız ama lan kapı. Arabayı, ha şükür açılıyormuş ya vallahi ben de. Kardeşim arkadaki araba biraz mağdur oldu ama sıkıntı yok herhalde. <laughs> Araba güzel durumda gibi. Genişten al çabuk, şöyle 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 dön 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 dön.
All good, Franklin. Unhook that thing.
Çıkarayım kancayı.
I'll see you on the block.
Bitti.
Anything you need, you holler at me.
İlla ki oraya koymaya gerek yokmuş. Güzel. Evet. Ne oldu abi?
Now, where is...
Evet. Kaydedelim. Çekirdeği desteği. Devam. Evet. Arabamı verir misin bana? Rezalet, şu araçtan çık. Şükür yani. Vallahi arabamı ver. Hemen şu diğer göreve de gidelim arkadaşlar.
Now you want to pick up. I got for you.
La oğlum dur ya.
Franklin Clinton, who do you think, J B?
Şükür ya, güzel araba.
What job?
Aç abi.
Your job, you cracked out fool.
Çekilin lan. Allah, adam ezdik. Arabaya sürtmeyelim diye adam ezdik ha. Oh mis gibi ya, mis gibi basıyor vallahi, mis gibi. Çekil. Ay. Çekil ulan.
Ooh, too close.
Oğlum radyoyu kapat. Ay telif yiyeceğiz. Telif gelmesin. Telif istemiyorum. Şükür. Bir dakika, ben bu radyonun sesini bir kapatayım. Daha yeni aklıma geliyor. İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Azıcık çalsa bir şey olmaz. Duyulmaz zaten pek.
Shit, you hit.
Burada F varmış. Şu F'ye gidelim arkadaşlar. Franklin. Franklin'e gidelim biz. Çok uzun yoldan döndüm neyse.
That bastard just robbed me.
Kim soydu lan seni? Şuna yardım edelim. Dur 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 dur. Biri soymuş. Bak hala kaçıyor. Allah. Ha vallahi bu sefer vurdum. Ölmedim hala.
I'm done telling fools twice.
Yes. <laughs> Çok temiz vurduk vallahi. Çok temiz bir vuruştu. Geldim mağdur kişi.
Excuse me, I think this is yours.
You rock, bro. See, this is what it's about. Community.
Bu arabayla gidiyoruz. <laughs> Bu araba benim ödülüm. Araba da fenaymış ha.
Sir,
Şuradan dönelim. Burası daha rahat. Çok temiz geçtik. <clears throat> Yere git, buradan geçemedim. Of çok güzel sıyırdı vallahi. Biraz yolu uzattım ya, dur. Çekilin lan. Sığır insanlarsınız ha. Sıkıntı. Dur. Ah Franklin dur.
Baby, you wouldn't believe the traffic on Innocent.
That's right. Don't you disrespect me.
Burada bir görev var ya.
I thought for sure someone got clapped.
Hmm.
But you know what? It's getting to be a bit much.
I have no idea how you cope.
Of course I go. I'm a woman.
<laughs> Ain't that the truth?
But girl, I done done all that I can do. But you know how boys are. Wait a minute. Oh, girl. Whew, hey, how much further?
We ain't even gone five yards yet.
I know, I'm just asking.
This is spirit walking. Exercises body and soul. All the rage. We are women and we are...
Geçelim. Lamar geldin mi?
We ain't got all day. Let's go.
For sure, but what you got up?
Kidnapping fool, that clown D, that O G fool from Ballas.
Tabii.
Dog, I told you, no more gangbanging with your vengeance bullshit.
Köpeğini vurayım mı? <laughs> Köpeğini vurayım mı?
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway, so she can get the fucking house.
I told you to quit talking shit about your auntie Loco. That's my yeah. I'm just fucking with you. I'm just fucking. You got the wheel, homie.
Direksiyon ben de tabii binelim.
Bin bakayım köpek. Sen de bak önce.
Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog.
İyi köpek. Bin bakalım. Güzel köpek. Tamam bin hadi koçum.
We going up Vinewood Boulevard.
Vinewood Bulvarı'na gidelim bakalım.
How you doing?
Minibüs niye basıyormuş? Ben basıyorum herhalde.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Çok.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Çok. <laughs>
Look what I set up.
İkisi kışında sırtımda taşıyorum.
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude. Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie.
Allah.
I know he'll be a good hookup for us.
Bu altyazıları okuyamıyorum ya. Çok okuyorum da çok zor sürüyorum arabayı. <laughs> Çok sıkıntı oluyor.
No hook up, fool. I know these streets.
You know these streets. Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing, boosting gas tankers, homie. Come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something?
Fool, that shit went up, man.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die over something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about.
And I know this much, the motherfucking O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
Man, fuck the O Gs then. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy. You want some paper, my nigga? This is what it's about. Check it out. I'm talking about forty thousand.
Sıra olsun kankini dinle.
No problem. Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
Şükür seyre seyre gidiyoruz Allah.
No, just starting another beef with the fucking wrong clique.
Araba da güzel arabaydı ama.
That's class A felony bullshit.
Köpek, ne haber lan? <laughs> Güzel açıyla yakaladım seni.
We gonna keep our disguise on. Ain't nobody gotta know it was us.
Yeah, whatever, homie.
Hadi bakalım neresiymiş?
We'll see about that.
Burası.
He down this alley up here.
Ne şükür geldik.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Lolita's cousin?
İnelim.
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at you.
And you ain't hollering at nothing over here.
Why's it gotta be like that? I'm an O G.
And O G, so what? So the fuck what, nigga? It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Oh, shit.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm outta here. Fuck y'all.
Ha, adama bak.
Come on, let's go.
Uçtu gitti. <laughs> Adam Allah uçtu gitti. Bu arabayla mı gideceğiz abi, bu ne?
We gotta go.
Bak. Ağzınıza minibüsünüze tüküreyim. Köpek çup.
He on a bike, man. We ain't gonna catch him.
On gangster, We got this.
Hold on, Chop.
Halledeceğim şimdi.
We losing it.
Ben direkt vuracağım onu. Merak etme sen. Kesin kardeşim nerede bu? Direkt vuracağım onu. Yani yokuştan bir kaptırıp indiğimiz gibi vuracağım onu.
That's forty G's getting away right there.
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
You see yourself, Franklin? He's a big black
Ağzına tükürüm, öldürmeyecek miydik? Oğlum ne gerizekalıca bir durum oldu ya valla. İnşallah arabada devam ediyordur.
Go, go, get in the van.
Öf, neyse. Allah'tan daha kötüsü olabilirdi. Şimdi onu takip mi edeceğiz? Amacımız o muydu yani? Bas abi.
You see what he driving? Man, we in a van, motherfucker.
Tam bir amaca hadi odaklanalım.
We fucked.
Just drive, fool.
It's gonna get bumpy, Chop.
You seen that bitch back there? She a dime. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flop.
Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop.
Çoktan bile daha beter.
Go, fool.
<laughs> Yazık.
We'll take him on his heel.
Çekil.
You want more?
Çarpıyordum. Ya bu salağı biz niye takip ediyoruz?
I don't know what you contributed right now, fool.
Aksiyon hava veriyorum.
We might have to rethink this sixty forty split.
Niye takip ediyoruz lan seni?
Me? You ain't doing shit. Chop is doing more to get this nigga than you. And he just drooling. Next time we going after the motherfucker in the car, all right? All these punk-ass bikes. Man, how we gonna get the ransom? If you use your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck.
Man, that don't happen, dog. That's some bullshit.
It ain't some bullshit. It's science, fool. They got the technology.
Adamlarda teknoloji var diyor. Diğerinin sanki haberi yok. Mal gibi kaldık ya.
Down that alley, check.
Ey Allah'ım yarabbim. Yürü git. Yürü git abi. Kesin bu bizi bekliyor lan bu.
Idiot!
Şükür Allah'tan burada araba geçebiliyor. Aha salak. <laughs> Geri zekalı.
Damn. He got fucked up.
<laughs>
Man, take Chop. Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker.
Kıçını, kıçını ısıralım. <laughs> Yürü git. <laughs> Çuf helal lan. Ağzına tüküreyim çuf. Kes. Kalk. Yürü git. Tamam, vur diyorsanız vurayım vallahi bak direkt vururum. Adam yere yığıldığı gibi kalır.
Uh, holy. Where you going?
Çabuk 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 çabuk. Seni yakalayacağım, gel buraya.
I thought you was original gangster. You just a motherfucking chump.
Gel buraya. Bak. Gel kardeşim. Ah, yuh artık. Oğlum koş, yakalayın şunu ibneyi.
Give it up, homie. We ain't here to kill you. At least I'm getting a workout.
Gel buraya. <laughs> Yürü git. Aha salak düştü. Helal lan çöp, yakala git. Git çöp.
Take him down, homie.
Topu sıkayım işte. Allah şahit diyor öyle ya. Oğlum vururum istiyorsanız. Şimdi vuracağım, görev bitecek, ona korkuyorum ben. Aa salak trene bindi gidiyor. Yani yürü git ya.
What?
Dalga mı geçiyorsun zaten?
Come on, boy. Find that fool.
Çöp'ü takip edelim. Hadi edelim bakalım çöp ne yapacak. Çöp koş koçum benim hadi.
Sniff him up, Chop Chop. Lead me to him.
Kokla bakalım koçum, kokla. <laughs> Nasıl kokluyor?
You smell something in the train?
<laughs> Güzelmiş.
We in this together, Chop. Let's go. Where is he, boy? Come on, where is
Adam buralarda saklanıyor. Tren durdu ya. Dinin içeride olup olmadığından bir bakalım bakalım hadi.
he? You in here?
Diye oradaysan kafana sıkacağım seni.
This motherfucker empty.
Şu o zaman. Bir tane, iki tane var zaten.
You got a whiff of it?
Çöp bulamadım mı koçum?
Hey, where you going, boy?
Aha. <laughs> Nereye gidiyorsun evlat?
Oh, man. That ain't what we after.
Bak. <laughs>
Man, that's a dude, Chop. Man, you a fucking anything. Not the time, Chop. We gotta go.
Ya ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne biçim durum ya?
Lamar sure ain't been training your ass. Boy, where is he?
Lan Lamar seni etmedi mi diyor. <laughs> Etmemiş demek ki.
Where he at, Chop? Where he at?
Aç şunu. Aç seri, aç seri hadi, bunlardan birinde. Kart.
Put him up.
Ha burada. Aha. Sığıra bak.
You scared of dogs, nigga? Oh, shit!
Ya helal lan çok.
Stupid dog.
<laughs> Sen de köpeğin de bilmem ne. Oğlum sık işte, sıkayım mı?
Don't hump him. Bite his ass, Chop.
<laughs>
Son of a bitch. That bitch just fucking bit me, man.
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit. What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G F.
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
Fucking idiot.
Ah, shit. I said I had no beef, man.
Come on. Shut the fuck up.
Hey, man, what the fuck?
Watch it, boy. All's like you, dog.
Missus bakar.
I stashed this dude in my spot.
<laughs>
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our motherfucker. When we pick up our forty stack.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
Mika. Biri aranıyor.
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done? You just gave them all the fuck out of here.
<laughs> Vay gerizekalılar ya. Yürü git lan.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the f***?
The O G's gonna hear about this.
Man, you better start walking, D.
This some bullshit. Take me down the cut.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. All right, motherfucker.
You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on the cops gonna be on your ass too.
Ama küfür ediyorsunuz ya, hadi ya.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Evet, böyle bir görevdi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Beğenmemeyi unutmayın. Beğenmemeyi unutmayın. <laughs> Takipte kalın arkadaşlar. Ee, G T A beş severseniz, e, online bölümleri isterseniz. Pek ben online'da bilmiyorum ama online'ı biraz denemem lazım. Ee, pek fazla oynamadım. Online'da ekip de olması lazım büyük ihtimal güzel olması için. Ee, daha fazla isterseniz lütfen görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.